Ufkun gizemi, yarının bilinmezi, nefesimin takati kadar. Haykırmayı dilerdim. Gönül sesinden nadide saklı hece ile. Olmadı. Yorgun düştü gönül adımları. Aslını arayan yitik bir geçmiş gibi, yitik bir hafıza gibi, yitik bir ezelin zamanla hatırlar ümidini beslerken, ebed hasreti bedene sığmadı. Vakti ayanla geçmişimi mühürlemiş her hece gibi. Tuttum ellerimde nefesimi, bilmediğimi ha bildi, ha bilecek gibi. Ardı sıra, ardı sıra sırrım, ben olmadığım yere ilerler gibi.